Merhaba değerli izleyiciler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Sola Türkoğlu ve Halil İbrahim aşkından muhteşem görüntüler paylaşacağım. Umarım diğer tüm videolarım gibi bu videomu da beğenip like edip düşüncelerinizi bizlerle yorum kısmında paylaşırsınız. En güzel fotoğraflarıyla, en güzel paylaşımlarıyla Halil İbrahim Ceyhan ve Salatürkoğlu çiftinin romantik görüntüleri sizler için kanalımda buyurup izleyebilirsiniz. Şimdilik ise bizden bu kadar. Bir sonraki videolarında görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. I'm gonna love me. baby, I have a taste. All the highs and the lows. No, you'll uh, never be the same. I don't really want to hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, baby. strong